Sayın Cumhurbaşkanım, Sayın Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanım, kıymetli muhtarlar, sizleri medeniyetimizin baş tacı İstanbul'umuzda gerçekleştirdiğimiz Muhtarlar Buluşması'nda sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz. 19 Ekim Muhtarlar Günü. Ülkemizin dört bir yanında görev yapan 50.360 muhtarımızın Muhtarlar Günü'nü canı gönülden kutluyorum.
Türkiye genelinde 53.sü düzenlenen Muhtarlar Buluşması İstanbul'da bir otelde gerçekleştirildi. Programa Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Numan Kurtulmuş, İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, İstanbul Valisi Davut Gül ve muhtarlar katıldı. Programda konuşan Bakan Yerlikaya, huzur ve güven önce evde ve mahallede başlar. Muhtarlarımıza mahallelerimizin, sokaklarımızın esenliği için Muhtarlık Kanunu verdiği yetki ve üstün sorumluluk bilinciyle güvenlik güçlerimizin en büyük destekçileri olmaya devam ediyorlar ifadelerini kullandı.
Sayın Cumhurbaşkanım, 29 Temmuz 2024 tarihinde İstanbul Valiliğimiz, İstanbul Üniversitesi ve Marmara Üniversitesi işbirliğiyle muhtarlarımıza akademik eğitim verilmesine dair bir protokol imzalanmıştı. İmzalanan protokol kapsamında İstanbul'daki 961 muhtarımıza Türkiye'nin idari yapısı, afet ve acil durum yönetimi, mahallelerinde karşılaştıkları hukuki, psikolojik, sağlık gibi alanlarda çözüm üretme ile ilgili uzmanlar tarafından eğitimler verildi. Başta İstanbul Valimiz olmak üzere bu eğitim programının hayata geçirilmesinde emeği olan tüm paydaşları tebrik ediyor. Muhtarlar Akademimizin hayırlı olmasını diliyorum. Kıymetli muhtarlarımız, bağlı olduğunuz muhtarlık kurumu 1829'dan günümüze 195 yıllık köklü bir tarihe ve geleneğe sahiptir. Bu kurum sadece bir yönetim birimi değildir. Aynı zamanda millet iradesinin bir tecellisi, birlik ve beraberliğimizin, dayanışma ruhumuzun somutlaşmış bir tezahürüdür. Vatandaşımızın sesi, demokrasimizin kalbidir. Milletimizin her bir ferdi, devletine ihtiyaç duyduğu her an ilk sizin kapınızı çalar.
Çünkü muhtarlık sadece bir yönetim aracı değil, aynı zamanda millet devlet arasında kurulan bir gönül bağıdır.
Muhtarlığın millet ve devlet arasında bir gönül bağı olduğunu belirten Yerlikaya sözlerini şöyle sürdürdü.
Sayın Cumhurbaşkanım, İçişleri Bakanlığı olarak kutsal vatan topraklarımızın dört bir yanında huzurun ve güvenliğin tesisi için jandarmamızla, polisimizle, sahil güvenliğimizle her daim görevimizin başındayız. Biliyoruz ki suçu önlemenin yolu sadece güvenlik tedbirlerinden geçmez. Topyekün, milletçe bir seferberlik gerektirir. Bu seferberlik hareketinin en önemli kilometre taşlarından biri kıymetli muhtarlarımızdır. Evet, huzur ve güven, huzur ve güven önce evde, önce mahallede başlar. Muhtarlarımız da mahallelerimizin, sokaklarımızın esenliği için muhtarlık kanunun verdiği yetki ve üstün sorumluluk bilinciyle güvenlik güçlerimizin en büyük destekçileri olmaya devam ediyorlar. Biz terörle, organize suç örgütleriyle, zehir tacirleriyle, siber zorbalarla huzurumuza ve güvenliğimize kasteden kim varsa hepsiyle mücadele etmeye devam edeceğiz. DEVLETİMİZİN nefesi, DEVLETİMİZİN nefesi dün olduğu gibi bugün de tüm suçluların ensesindedir. Bundan da taviz verilmeyecektir. Bu duygularla muhtarlık kurumunu demokrasimizin en önemli yapı taşlarından biri olarak yeniden hak ettiği değere kavuşturan zat-ı devletlerinize teşriflerinizden ötürü şükranlarımı arz ediyorum. Taş üstüne taş koyan, gönüller yapan, ülkemizin huzur ve güvenliği için çalışan muhtarlarımızın her birine teşekkür ediyorum. Ebediyete irtihal eden tüm muhtarlarımızı rahmetle yad ediyor. Sizleri bir kez daha sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.